TÜRK DENİZ KUVVETLERİ AKSAZ Üssü için dev altyapı projesine hazırlanıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, artan harekat temposuna uyum sağlamak ve operasyonel kabiliyetlerini artırmak amacıyla altyapı yatırımlarını hızlandırıyor. Deniz Kuvvetleri Lojistik Başkanlığı İstihdam Daire Başkanı Tuğamiral Tayfun Öznel, Aksaz Üssü'nde hayata geçirilmesi planlanan büyük ölçekli projeyi duyurdu. Tuğamiral Öznel, Deniz Kuvvetleri'nin stratejik ihtiyaçlarını karşılamak için hazırlanan projenin detaylarını şöyle açıkladı. Deniz Kuvvetlerimizin artan harekat temposuna gerekli altyapı ve üst yapı desteğini vermek amacıyla ihtiyaçlarımızı yıllık ana ast komutanlıklarımız ve Milli Savunma Bakanlığımız ile koordineli olarak planlıyor ve hayata geçiriyoruz. Aksaz Deniz Üssü'nde TCG Anadolu, havadan bağımsız tahrik sistemli denizaltılar ve diğer deniz unsurlarının ihtiyaçlarını karşılayacak rıhtım, iskele ve sahil kolaylık tesislerinin inşası planlanıyor. Yaklaşık 350 milyon avro maliyeti öngörülen proje 3 temel aşamada ilerleyecek. Birinci olarak etüt yani fizibilite çalışmaları ve analizler tamamlandı. İkinci olarak proje ki tüm planlamalar sona erdi ve üçüncü olarak yapım ki alternatif finansman çözümleri üzerinde çalışmalar devam ediyor. Projeye ilişkin olarak Tuğamiral Öznel, proje çalışmalarının tamamlanmış olup finansman çözümlerinin belirli bir aşamada ilerlediğini, 2025 yılında Milli Savunma Bakanlığı tarafından ihale edilmesinin beklendiğini belirtti. Bu proje Türk Deniz Kuvvetleri'nin operasyonel gücünü artırmayı hedefliyor. Özellikle TCG Anadolu ve yeni nesil denizaltıların etkin şekilde konuşlanması için Aksaz Deniz Üssü'nün modernize edilmesi hem bölgesel deniz güvenliği hem de uluslararası operasyonlar için kritik bir adım olarak değerlendiriliyor. İnsansız deniz aracı Okhan testleri başarıyla geçti. Mersin'de Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirilen Okhan adlı insansız deniz aracı testleri başarıyla tamamladı. Mersin Teknopark'ta faaliyet gösteren Kayacı Savunma tarafından 2018'de üretimine başlanan Okhan, zorlu deniz durumlarında görev yapması için tasarlandı. Sahil Güvenlik Komutanlığı ile yürütülen proje kapsamında denizde farklı koşullarda ve zamanlarda kontrol edilen otonom deniz aracı girdiği testleri başarıyla geçti. Boyu 11,5 metre, ağırlığı ise 7 ton olan Okhan, 390 beygirlik motor gücüyle 27 knot hıza ulaşabiliyor. Okhan'ın seyir menzili 350 deniz miline çıkabiliyor. Yüksek manevra kabiliyetine sahip araç, otonom olarak engelden sakınma manevraları yapabiliyor. Kayacı Savunma Ar-Ge Direktörü ve Mersin Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Caner Özdemir, Anadolu Ajansı muhabirine Okyan'ın mavi sulardaki kontrol, keşif ve gözetleme faaliyetlerinde kullanılacağını söyledi. Aracın Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirildiğini belirten Özdemir, Araç üzerinde barındırdığı radar, termal ve gece görüş kamerası gibi birçok özelliği sayesinde kendi karar mekanizmasını yapay zeka desteğiyle alıp görevlerini sorunsuz yerine getiriyor dedi. Özdemir, Okhan'ın ilk olarak Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca kullanılacağını ifade ederek, Okhan, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinesinde gerçekleştirilen tüm testleri başarıyla geçti. Şu an envantere girme aşamasında son görüşmeler yapılıyor diye konuştu. Aracın farklı fonksiyonlarda kullanılabileceğini dile getiren Özdemir şunları anlattı. Okhan istenildiğinde üzerine konulabilecek sistemler sayesinde silahlı silahsız deniz aracı ve kamikaze insansız deniz aracına dönüştürülme özelliğine sahip. Deniz aracımızın platformunu Mersin'de kendimiz tasarladık ve imal ettik. Yazılımını da kendi iç bünyemizde gerçekleştirdik. Elektronik parçalar ve sensörler hariç tüm sistem yerli ve milli olarak geliştirildi. Özdemir, aracın geliştirilme sürecine Valilik, Mersin Üniversitesi, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ile Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nin destek verdiğini belirtti. Yurt içi ve dışında katıldıkları fuarlarda Okyan'a ilgi gösterildiğini söyleyen Özdemir, son olarak şunları kaydetti. İHA ve İDA'lar dünyada yeni gelişen ürünler. Bu araçlarda Ar-Ge bitmez, sürekli devam eder. Bu konuda ülkeler arasında yarış var ve Türkiye'de bu yarışta yerini aldı. İHA'larda kazanılan başarıları İDA'larda da göstereceğimize eminim. Okhan bu alanda en büyük adaylardan biri. Yurt dışındaki ülkelerle görüşmelerimiz devam ediyor. Birçok ülkeden talep geldi ama biz ilk olarak Savunma Sanayi Başkanlığı envanterine girme sürecini tamamlamak istiyoruz. Okhan'ın ihracat potansiyeli yüksek. KAE'nin yeni genel müdürü Tolga Kurşunlu oldu. Aselsan'ın Kazakistan'da yer alan şirketi Kazakistan Aselsan Engineering'in yeni genel müdürü açıklandı. Aselsan'da 23 yıldır çalışan ve son olarak Anti-İHA Sistemleri Program Müdürlüğü görevini yürüten Tolga Kurşunlu genel müdür oldu. Tolga Kurşunlu resmi LinkedIn hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda ise şu ifadeleri kullandı. Kazakistan Aselsan Engineering firmasında CEO genel müdür olarak yeni bir pozisyona başladığımı paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu göreve atanma sürecinde bana güvenen genel müdürümüz Sayın Ahmet Akyol'a, süreç boyunca desteğini esirgemeyen, İş Geliştirme ve Pazarlama Genel Müdür Yardımcımız Sayın Özgür Taylan Sarı ve SST Sektör Başkanı Sayın Zekeriya Şahin ile İHA Önleme Sistemleri Program Müdürlüğü'nde birlikte çalıştığım değerli çalışma arkadaşlarıma ve tüm proje ekiplerime içten teşekkürlerimi sunarım. Kazakistan Aselsan Engineering yani KAE, Kazakistan savunma sanayinin elektrooptik cihazlar alanındaki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla 2011 yılında kuruldu. KAE'nin kurucuları %50 hisseye sahip ulusal şirket Kazakistan Engineering JSC, %49 hisseye sahip Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ ve %1 hisseye sahip Savunma Sanayi Başkanlığı.
KAE, nişangahlar, gece görüş sistemleri, termal görüntüleme sistemleri, gündüz görüş sistemleri, gözetleme cihazları, lazer işaretleyiciler ve mesafe ölçerler, gelişmiş uzaktan kumandalı silah platformlarının stabilizasyonu ile elektronik devre kartları montajı ve kızılötesi lens imalatını kapsayan geniş bir ürün yelpazesi sunmakta. Şirket ayrıca zırhlı araçların bazı elektrooptik sistemleri ile uçakların aviyonik sistemlerini modernize etmekte, müşterileri ve personeline eğitimler düzenlemekte, yurt içi ve dışındaki taraflarla ticari, ekonomik, bilimsel ve teknik alanlarda karşılıklı fayda sağlayan ilişkiler geliştirmektedir. Bunların yanı sıra araştırma ve geliştirme çalışmaları da şirketin faaliyetleri arasında yer almaktadır. Brezilya yeni ZMA'sını test ediyor. Army Recognition tarafından yapılan habere göre Brezilya ordusu Centaura ZMA'nın ilk atış testlerini tamamladı. İlk defa Sayka atış poligonunda gerçekleştirilen atış testlerinde aracın ateş gücünü değerlendirmek için hizmet dışı bırakılmış bir adet Urutu 6x6 aracına 120 mm HEAT ve APFSDS mühimmatı kullanıldı. Brezilya'nın Centaura 2 ZMA tedariği 1970'lerde yurt içinde geliştirilen ve artık modern operasyonel ihtiyaçlar için yetersiz olan EE-9 Cascavel 6x6 keşif araçlarının yaşlanan filosunun yerini almayı amaçlıyor. 90 mm'lik top ile donatılan Cascavel, eskidiği ve gereksinimleri karşılamadığı gerekçesiyle daha gelişmiş bir aracın satın alınması ihtiyacını doğurdu. Bu bağlamda Kasım 2022'de İtalya ile imzalanan ilk sözleşme yaklaşık 1 milyar dolar değerinde olup 98 adet ZMA'yı kapsamakta. Bahse konu araçların Brezilya ordusuna 15 yıl içerisinde teslim edilmesi hedeflenmekte. Ayrıca Brezilya 8x8 ZMA envanterini toplam 221 araca çıkarmak için tahmini 1.1 milyar dolar değerinde 123 ek araç için ikinci bir sözleşme imzalanacağı iddia ediliyor. Bu sayının Brezilya'nın uzun vadeli gereksinimlerini karşılayacağı düşünülmekte.